bin dokuz yüz altmışlı yıllarında e, Türkiye'ye getiriliyor.
Lider.
E, daha sonrasında Bursa'ya getiriliyor. E, bir yaklaşık altı ay yedi ay bizim evde kalıyor. E, zaten e, Ulu Cami'ye sık sık gidip geldiği için e, yakın yürüme mesafesinde bir evde kalıyor. Yani söylenen bu, bu şekilde. Zaten İran'dan geldiklerinde de e, bir belgesel gibi bir şey yaptıklarında, çekim yaptıklarında bunların hepsini zaten söylediler. Yakın tarihte gene e, İran konsolosluğundan geldiler. Daha önce de sık sık Ahmadinejad da evi ziyaret etmişti. Bir kahvemizi içti.
Hı hı.
E, satar mısınız diye bir soru sordular. E, biz de o zaman durumumuz e, satmaya elverişli değildi. Satmayı istemiyorduk. E, satmayız dedik ama şu anda bir değerlendirmek istiyoruz mülkü. Yani yirmi milyon lira gibi bir rakama vermeyi düşünüyoruz. yedi yüz elli dört metrekare, üç katlı. E, büyük bir bahçemiz var. Ön bahçemiz de var. Üç kat ayrıdır. E, her giriş ayrıdır. Set.
Yani siz yirmi milyonu veren herhangi birine satar mısınız yoksa?
Yani önceliğimiz tabii ki İran hükümeti. Yani çünkü burada bir manevi değer var. Yani ruhani liderlerinin kaldığı bir ev.
Hı hı.
Tabii öncelik onlarındır ama yani daha önce de bir teklif gelmişti bize farklı yerlerden ama biz düşünmediğimiz için satmadığımızı söylemiştik. Ama şu anda bütün teklifleri değerlendireceğiz tabii ki.
Hı hı.
Mahallenin eski insanları, yaşlı insanları, yani vefat eden insanlar da, taşınan insanlar da defalarca işte Hümeyni'nin onlara çikolata verdiğini, şeker verdiğini, tabii onlar o zamanlar küçükler, defalarca anlattılar.
Hı hı.
Yani esnafa da bunu defalarca anlatmışlar. Yani bu, bu mahallede bu biliniyor. Ondan bir iz yok. Ya zaten gizli kaldığı ev burası. Yani sürgündeki bir e, adamın gizli kaldığı bir ev burası. Resmiyette e, zaten bu evin sahibinin iki tane evi var. Biri Çekirge'deki ev.
Hı hı.
Resmiyette görünen o. Ama orada dört ay, yani burada da e, yedi ay kaldığı söyleniyor. Yani kendileri de bize böyle söylediler. Ki belgesel çektiklerinde de bunu ifade ettiler.
Hı hı.
Yani dedem seksenli yıllarda alıyor evi. seksenli yıllardan beri alırken biliyordu, evet.
Yani biliyor muydu alırken?
Yani kimden aldığını e, biliyor.
Hı.
E, aldığı kişiyle de bu konu hakkında görüşmüşler. Yani burada kaldığını. Dedem de direkt alıyor evi, restore ediyor. Yani dış, dış cephesi olduğu gibi kalıyor ama içten bir restorasyon yapıyor. Daha sonrasında biz yerleşiyoruz.
Hı hı. E, hangi sokakta?